Selam, kalkın bugün hep birlikte Marmaris'e gidiyoruz. Marmaris'te çok güzel yerler keşfettik. Birincisi burası, Burunucu Macera Parkı. Yetişkinler için giriş ücreti yirmi T L, sıfır on iki yaş ücretsiz bir park. Artık burada sezon kapanmaya yakın, tüm tatilciler gitti, buralar bize kaldı. Biz de çocuklarla doyasıya eğlendik. Parkta çocuklar için değişik macera alanları da var. Fakat bizimkilerin boyu yetmeyince maalesef onları kullanamadılar. Bu arada boy sınırı bir otuz. Ahmet Han iki santimle kaçırıyor. Bu arada parkın içerisinde yazın kullanabileceğiniz şezlonglar ve denize kıyısı olan bir bölüm var. Aynı zamanda fiyatları gayet de uygun olabilecek bir tesis var. Burada aperatifleri bulabiliyorsunuz. Parktan ayrıldıktan sonra Marmaris Kalesi'ne doğru tırmanan o dar sokaklara geldik hep birlikte. Buraya en son yaz sıcağında eşimle birlikte gelmiştik ama hiçbir yerde fotoğraf çekilememiştik çok kalabalık olduğundan. E şimdi buralar bomboş olunca biz de doyasıya tadını çıkaralım dedik. Burayı çok sevdim. Gerçekten her köşesi kartpostal gibiydi. Şansımıza her yer basamaklı olduğundan çocuklar da epey yoruldular tırmana tırmana. Bu yüzden